Çocuk var ya.
Evet abla.
Çek annem çek.
Gördüm ben oğlanı. Öyle çocuk mocuk değil yani. Koskoca oğlan çıktı karşıma.
Nasıl koskoca oğlan çıktı?
Orada kızlar yemek mi yiyor?
Tuğçe liseli demişti.
Liseli liseli olmasına da yaşı küçük falan değil.
Anneciğim, Faruk.
Düşünsene beş sene üst üste sınıfta kalmış.
Faruk. Ne oldu?
Allah Allah.
Ay, yani bakışlarını falan da beğenmiyorum çocuğun.
Ne oldu? Ne oldu? Gel, gel, gel.
Böyle bir enteresan bir şeyler var.
Gel, gel.
O kadar söyledim Tuğçe'ye.
Gel annem gel.
Gel kızım yaklaş şu oğlana ders verme dedim ama dinlemiyor.
Nereye? Nereye?
Ablacığım ben hemen gidip konuşayım Tuğçe'yle, ne yapayım?
Yok olmaz. Bu sefer Murat'ı ayaklandırdın der. Hmm, sen en iyisi ne yap biliyor musun?
Gel, gel, gel pencereye gel.
Bizim evin önünden geçiyormuş gibi şöyle bir uğra, istersen çaktırmadan bir kontrol et vaziyeti.
Gel, bak bak.
Tamam ablacığım, sen hiç merak etme. Benim gözüm üzerlerinde olacak.
Gel.
Sağ ol canım.
Günaydın arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Oo, günaydın.
Günaydın Seyitciğim.
Kızlar var orada.
Hoş geldin.
Oo, orada kızlar var, yemek yiyorlar.
Kaçta geldin bakayım sen bugün işe?
Vallahi babacığım şafak vakti. Öyle ağırdı ağıracak o vakitte.
Çıldırdı. Anneciğim, oğlum.
Sağ olsun Ali Kemal arkadaşım da horluya horluya buyurdu.
Kardeşlerin yemesin mi annem?
Hiç rahatsız etmedim ama hiç.
Kardeşlerin yesin anneciğim.
Ben kitabımı okuyayım o zaman.
Çok tatlısın sen ama.
Dayanamam Osman.
Otur orada, otur orada Faruk, otur. Faruk gel, gel, gel.
Hoş geldin.
Gel bana annem, gel, annem gel.
Oo maşallah.
Faruk nereye?
Bizim alemciler de geldi.
Faruk nereye gidiyorsun?
Vallahi süperdin.
Nereye? Faruk? Nereye oğlum? Nereye gidiyorsun? Niye gidiyorsun?
Anne zorla video çekiyorsun belli. Boş ver.
Evet, çekiyorum. Oğlum kıskancından çatladı. Yiyeyim o gözlerini. Çıkacağım, çık hadi. Çık. Çık. Geç hadi, geç. Çık hadi, çık buraya, çık. Çık.